Değerli Samsun'da yaşayan Şalpazarılı hemşerilerimiz, değerli üyelerimiz, değerli sayfa takipçilerimiz. Bugün bu kameranın karşısına geçmemizin amacı malumunuz iki aylık bir süredir gündemden düşmeyen, aslen Şalpazarlı olan Demir Ali Bayraktar bebeğimiz için. Bebeğimiz için şu anda yurt içi ve yurt dışında ciddi manada çalışmalar yapılmakta. Dünyanın en pahalı tedavisini olması gerekiyor. Bu tedavinin maliyeti iki nokta yüz bin euro tutarında. Bu bizim Şalpazarlı bebeğimiz için Ordu'da yaşaması nedeniyle Ordu seferber oldu. Bizler Trabzon Şalpazarlılar olarak neler yapıyoruz? Neler yapmalıyız? Bunun için ben Samsun'da yaşayan Şalpazarlı hemşerilerime, üyelerime, sayfa takipçilerimize ve tüm dostlarımıza Demir Ali Bebeğe destek çıkmaya hepinizi davet ediyorum. Birlikte destek olalım. Demir Ali'ye umut olalım. Bu vesileyle bizler bir çalışma başlattık. Bu çalışmamızı belirli bir kısmını Demir Ali Bebeğimizin yakınlarına teslim ettik. Çalışmalarımız hala devam ediyor. Sizlerin de bu çalışmalarımızda bir katkınız, bir desteğiniz olsun. Bu katkı ve destekleriniz için yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Bugün bu şartta olan bebeğimiz bizim bebeğimiz olabilirdi. Onun için eğer ki komşu ilimiz Ordu, Şalpazarlı bir bebeğimiz için seferber olmuşsa, Şalpazarlılar olarak bizler neler yapıyoruz? Bizler neler yapmalıyız? Bunun sorumluluğunu bilerek bu bilinçle hareket etmeliyiz. Haydi hep birlikte Demir Ali bebeğimize sahip çıkalım, destek verelim, umut olalım. Demir Ali bebeğimizle birlikte bu hayatı yaşayalım. Hepinize vereceğiniz ve vermiş olduğunuz katkılardan dolayı teşekkür ediyorum.